Değerli misafirler, Demirköy çevre yolumuz ile bölgedeki orman endüstrisinden kaynaklanan ağır taşıt trafiğinin ve özellikle yaz aylarında artış gösteren turistik trafiğin Demirköy şehir merkezine neden olduğu yoğunluğu rahatlattık. Bu yolumuzun çok önemli bir yanı daha bulunmaktadır. Sizler bunu gayet iyi biliyorsunuz. Savunma Sanayi Başkanlığımızın ülkemizin güvenliği için önem arz eden İğneada'daki bölgede askeri faaliyetleri kapsamında sevk edilen ağır tonajlı askeri araçların geçişine uygun, hızlı ve güvenli ulaşım imkanı da sağlamış olduk. Çevre yolumuzla şehir merkezi üzerinde üzerinden saatte ortalama otuz kilometre hızla trafik akışı on dakikada seyrederken Demirköy geçişini ortalama hızı doksan kilometreye yükselterek üç dakikalık bir seyahat süresine indirmiş olduk. Böylece zamandan on sekiz milyon lira, akaryakıttan iki milyon lira olmak üzere toplam yirmi milyon lira yıllık tasarruf elde etmiş olacağız. Bu yolumuz sayesinde çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu da iki yüz doksan bir ton azaltarak doğanın korunmasına da ayrıca katkı sağlıyoruz. Tekrardan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli Kırklarelililer, az önce de belirttiğim üzere Kırklareli'nin büyüme hızına ve artan trafik yoğunluğuna bağlı olarak nice yeni proje üretiyor, dev yatırımları hayata geçiriyoruz. Son yirmi iki yıl, son yirmi iki yılda Kırklareli'nin ulaşım ve iletişim altyapısına tam yirmi yedi buçuk milyar lira yatırım yaptık. iki bin iki yılında yetmiş yedi kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu iki yüz elli yedi kilometreye yükselttik. Yine Kırklareli'yi Edirne'ye, Tekirdağ'a, İstanbul'a bölünmüş yollarla bağladık. Kırklareli'nin demiryolu altyapısına çok önemli yatırımlar yaptık. Şehir içinde kalan tüm demiryolu altyapısını modernize ettik. altmış iki kilometresi Kırklareli'nden geçen iki yüz yirmi dokuz kilometre uzunluğundaki Halkalı Kapıkule hızlı tren projesiyle Kırklareli'ni İpek Yolu güzergahının önemli merkezlerinden biri haline getiriyoruz. Bu proje kapsamında Kırklareli'nde Babaeski, Lüleburgaz, Büyük Karıştıran istasyonları da olacak.
Projenin tamamlanmasıyla mevcut hat kapasitesini tam dört kat artıracağız. Halkalı Kapıkule arası yolcu seyahat süresini dört saatten bir buçuk saate, yük taşıma süresini ise altı buçuk saatten iki buçuk saate indireceğiz. Hattın hizmete alınmasıyla birlikte gelişmeye başlayacak ticari hareketlilik bölge insanımızın ve ülkemizin ekonomik süreçlerine, kalkınmasına ve gelişmesine çok büyük faydalar sağlayacaktır. Kırklareli'nin gelişimi, toplumun kalkınması ve Türkiye yüzyılı için koyduğumuz hedeflere ulaşmada gerekli her türlü gayret ve kararlılığı göstermeye devam edeceğiz. Milletimizin on beş Temmuz gecesi meydanlarda kurduğu Cumhur İttifakı'nı seçimlerde ve mecliste devam ettirerek mücadelemizin saflarını genişlettik. Cumhur İttifakı olarak derdi millet ve memleket olan bir hareketin mensuplarıyız. Aziz milletimiz son seçimlerde Cumhur İttifakı'nı seçerek Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde istikrara, gelişmeye ve kalkınmaya devam demiştir. Şimdi aynı desteği Cumhur İttifakı'nın Kırklareli Belediye Başkan Adayı Derya Bulut kardeşimiz için ve bütün Kırklareliler için sizden talep ediyoruz. Hem Kırklareli'yi hem de Türkiye'yi Türkiye yüzyılı hedeflerine Cumhur İttifakı ile inşallah kavuşturacağız. Bu düşüncelerle çevre yollarımızı başarıyla tamamlayan işçisinden mühendisine, müteahhit firmasından Karayolları Genel Müdürlüğü çalışan çalışma arkadaşlarıma kadar hepsine teşekkür ediyorum. Kırklareli başta olmak üzere tüm ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yine bu çalışmalar sırasında gerek valiliğimiz gerek yere, yerel yönetimlerden verilen desteklere ben teşekkür ediyorum. Yolumuz hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Şimdi Sayın Vekilim benim e, makas sayım yüz elliye yaklaştı. Cumhurbaşkanımız bu makasları özellikle talimatıdır biliyorsunuz. Bu makasları inşallah saklayacağız. Benim çok güzel bir koleksiyonum var. Onu gururla e, gerçekten ben e, muhafaza ediyorum. Bundan sonra da etmeye devam edeceğim. Allah-u Teala huzur içerisinde, sağlık içerisinde inşallah nice nice açılışlar yapmayı, nice kurdeleler kesmeyi bizlere nasip etsin. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Gerçekten bize yön çizdi, destek verdi, istikamet gösterdi. Biz de onun yol arkadaşları olarak beraberce inşallah gereğini yapmaya e, yapmaya çalışıyoruz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyerek ya Allah, Bismillah.